Arkadaşlar selamlar herkese. Yeni video ile birlikteyiz. Bugün eve birazcık geç dönebildim. O yüzden videoyu da geç paylaşacağım. Muhtemelen dokuz buçuk gibi sizde olur. E, o yüzden biraz kısa tutacağım. Az hisseye bakacağım. Bir an önce sizlerle buluşturabilmek için çok da geçe kalmak istemiyorum arkadaşlar. Bakamadığımız hisselere gece zincirde bakarız. E, bu videoda olmayan sık takip ettiğimiz hisseler varsa yoruma yazarsanız sevinirim. Ben onlardan bir zincir oluşturup gece sizlerle grafiklerini paylaşırım. Ee, bazılarınız gece, bazılarınız sabah e, inceler artık. Onun haricinde otuz bin aboneye son yüz kişi kaldı. yüz on yüz on beş kişi falan kaldı. Ee, son bir destek, son bir atak için videoyu izleyen herkesten kanala abone olmasını rica ediyorum. Ee, otuz bin abone olduğu zaman Dantes Price Action eğitim setinde indirim yapacağız arkadaşlar. Sözümüz söz. Ee, onun haricinde finansal danışmanlık hizmeti için e, mail atabilirsiniz. Açıklama kısmında da detaylar yer alıyor veya YouTube katıl için de yine açıklama kısmından göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bugün hızlıca e, içeriye geçmek istiyorum. Şimdi endeks yatay bir günü geride bıraktı. Aslında e, iyi başlamıştı. Sonrasında alımlar yanlardan BIST otuza doğru kaydı. E, ve bazı yan tahtaların ezildiğini gördük. Nispeten öyle çok ciddi satışlar görmedik bence. Ayarında ve normal karşılayabileceğimiz satışlardı. Birazcık BIST otuza kaydı alımlar. Bu da normal, yarın bir faiz kararı var. Her ne kadar piyasa sabit kalmasını beklese de e, belirsizlikler e, ve bu beklentinin oluşturduğu e, şüphe insanları ister istemez birazcık daha güvenli limana atmaya çalışıyor. Şimdi hem yurt dışında hem yurt içinde çok net bir şekilde e, sabit kalması bekleniyor. Ben birkaç videodur söylüyorum zaten arkadaşlar. E, sabit kalırsa bir problem olacağını zannetmiyorum. Borsanın önce dokuz bin dokuz yüzü sonra on bin yedi yüzü hedefleyeceğini düşünüyorum. Yani yola devam edeceğimizi düşünüyorum. Düşeriz kalkarız biraz ama yola devam ederiz diye düşünüyorum. Ama sürpriz bir artış gelirse birazcık daha tökezleriz. Belki bir yeniden dokuz bin dört yüz hatta belki dokuz bin yüz dokuz bin iki yüz ziyaretlerini görebiliriz. O yüzden bir artış kısa vadede işimize çok yaramaz. Ee, sabit kalması bekleniyor ama ben de sabit kalacağını düşünüyorum şahsen. Yarın gün boyu ekranda olacağım Twitter'da. Ee, hem günü yorumlarız hem faiz kararını yorumlarız. Hem hisselere bakarız. Ee, dolu dolu bir gün olacak, sabahtan akşama kadar ekrandayım arkadaşlar. Umarım buna değer. En son böyle dediğimizde çok kırmızı olmuştu piyasa. Umarım yarın öyle olmaz diyelim. Onun haricinde başka bir detay var mı bahsedeceğim diye düşünüyorum. Başka bir detay yok. Piyasa bugün onu fiyatladı bence. Ee, o yüzden çok anormal bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. Hep dediğim gibi çok sert yükselmeyelim. Biz burada yatay hareket edelim arkadaşlar. Bizim için çok daha iyi olacaktır. Hisseler ayrışacaktır ki bugün de ayrışanlar oldu zaten. Hatsan gibi, Tarkim gibi yine Pasifik bir atak yaptı. Ee, endekse oranla Marshall yine fena değildi ki.
Yani daha iyi olmasını da bekliyoruz zaten. Kötü olanlar da vardı, olacaktır. Ee, dediğim gibi böyle düşe kalka ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Bu piyasaları ben seviyorum yani yatay olsun yeterlidir benim için. Şimdi hisselerle başlayalım. Pegasus günün yıldızlarından birisi. Direncine çok yaklaştı. Son zirveye çok yaklaştık. Burada biraz dinlenmek isteyebilir. Yani mükemmel bir hareket yakaladığımızı düşünüyorum burada arkadaşlar. Yani bakın yüzde on sekiz on dokuzluk çok sert, seri, hızlı. Benim beklediğimden de hızlı oldu. Ee, yani çünkü çok oyalıyordu. Ee, ben birazcık daha oyalar öyle gider herhalde diyordum ama artık olması gerekeni yaptı ve çok sert bir şekilde buralara geldik. Pegasus'a teşekkür edelim bir yani. Çok söyledik, yüzümüzü kara çıkarmadı. Ee, burayı direkt geçebilir. Buradan birazcık aşağı sarkma görüp böyle bir sekiz yüz yetmiş beşlere, oralardan bin iki yüz hareketinde başlatabilir. Bu her ikisi de olabilir. Yani orta uzun vade için herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Minimum bin iki yüzleri göreceğimizi düşünüyorum. Minimum. Ee, sonrasında da kısa vadeli biraz kar satışı olursa da bunu anormal karşılamam. Ee, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Pegasus'ta güzel bir hareket yakaladığımızı düşünüyorum. dokuz yüz yetmiş sekiz direnç salmalı, salmalar olursa da sekiz yüz yetmiş beş sekiz yüz seksen beş bandı, e, ciddi desteğimiz olacak. Y E O bugün çok sert salanlardan birisi oldu. Ee, grafik güzeldi yani. Güzel bir toparlama alanına girmiştik ama fazla bir satış yedik bugün. Bu iki yüz on dokuz, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir bandından hep bir satış yiyoruz zaten. Ee, yine oradan bir satış yedik ama grafiksel anlamda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar Y E O Teknoloji'de de. Ee, desteğimiz şu an güncel durumda iki yüz bir T L. iki yüz bir T L üzerinde kaldığımız müddetçe, e, yola devam edeceğimizi düşünüyorum. Y E O benim favori enerjilerimden zaten. Bildiğiniz gibi şurada da şu düşeni şöyle revize edelim bakın. E, hatta şu iki yüz on üzeri kapanışlar, iki yüz on bir üzeri kapanışlar da tatlı olabilir Yeotek özelinde. Pasifik kapanışa doğru bir ara çok iyi yukarı gitti, sonra geri geldi. Ee, sonra kapanışa doğru bir daha gitti, bir daha geldi. Bayağı bir git gel yaşadı gün içi, gün içerisinde ama en nihayetinde böyle bir günü artı üç kapatması bence gayet güzel. Ee, ve dün düşen de kırılmıştı. Bugün, e, market yapısı da yeniden yukarı yönlü değişti. Çok, e, güzel bir şekilde ben yukarıdaki kutuya doğru harekete geçeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Yukarıdaki kutu bizim en ciddi direncimiz. Ben hareketin oraya kadar devam etmesini bekliyorum. Bir ihtimal belki yetmişlerde biraz oyalanırız ama yetmiş üç yetmiş sekiz bandına Pasifik tarafında bir hareket göreceğimizi ben düşünüyorum. Düşe kalka oraya gideriz dediğim gibi bugünkü harekete de gayet güzeldi. Destek de yakında bir desteğimiz var artık. Yani altmış dört yetmiş beş, altmış dört elli bandı bir destek. Burayı korumasını beklerim. Tabgı daha çok satış yedi bugün dünkü hareketine nazaran ama güzel toparladı sona doğru ve bu bir e, likidite bir e, reteste döndü diyebilirim. yüz kırk beş T L üzerinde kaldığı müddetçe görünümde bir bozulma olmadığını söyleyebilirim. yüz kırk beş altında kapanışlar arkadaşlar e, yeniden e, yükseliş hareketine ket vurur. Şu an e, Yönümüz yukarı, bir boğaya döndük bence birazcık. Ama yüz kırk beş altı kapanışlarda bu durum iptal olur arkadaşlar. Tab Gıda özelinde. Devam edelim. Reeder günün en negatif hisselerinden birisiydi. Kanal orta bandını geçtik. Yeşil kutudan bir red yedik. Düşen de kırılmıştı aslında ama yeşil kutu satıcılı olarak çalıştı. Ee, dediğim gibi bu mum güzel bir dönüş mumuna benziyordu bence. Dün söylediğim gibi. Ee, onun arkasındayım hala. Ne zaman bunun arkasında olmam? Ee, bu dip altında bir kapanış gelirse, kırk iki otuz altında kapanış gelirse. Ama dün şunu da söylemiştim. Önümüzde dirençler de var demiştim. Hem yeşil kutu hem de elli bir sıfır beş. Özellikle net bir dönüş, net bir boğa görmek istiyorsak elli bir sıfır beşe mutlak geçirmesi lazım. Ee, yeşil kutu da var zaten. Bugün yeşil kutudan bir satış yedik. Araf'ta devam ediyoruz. Yani çok negatifti bence. Bunu toparladığını düşünüyorum ben. Şu an Araf'ta ilerliyoruz arkadaşlar. elli bir sıfır beş üstü kapanışta yukarı, kırk iki otuz aşağı kapanışta aşağı gidecek şekilde Reeder'ı takip ediyoruz. Bugün teknolojilerin geneli kötüydü zaten. A R D harika bir yukarı atak yaptı. Çok sert geri geldi mesela. A R D'nin geri gelişi çok sertti. Bakın yüzde sekiz buçuklara varan bir hareket. Yani yine aynı yerden reddedik. kırk altı yetmiş iki. kırk altı yetmiş iki üzeri kapanış bekliyoruz A R D'de ellilerin üzerine atabilmek için. Kutu destek kırk altı yetmiş iki direnç arkadaşlar. Gesan yine müthiş bir atak yaptı ama yine yukarıda iğne bıraktı. Yine kırılımını veremedi bize. Kırılım için yetmiş beş otuz beş seviyesi önemli. yetmiş beş otuz beş üzeri kapanışlarda, e, Gesan'ı pozitif görebiliriz arkadaşlar. yetmiş beş otuz beş üzeri yarın kapanış bekliyoruz. Artık önümüzde iki gün var. Perşembe, Cuma. E, Gesan bir zahmet kırsın artık buraları. Çok bekletti. E, karşılığını versin diyelim. E, şurası da bir direnç zaten aynı zamanda arkadaşlar bakın. Yani yetmiş dört altmış da bir direnç. Bugün o nispeten kırıldı gibi ama mum zayıf oldu. E, bir tane güçlü yeşil mum, e, Gesan'da bir yükseliş trendini başlatacak diye düşünüyorum. Sabırla bekliyorum. Birleşim yine güne iyi başlayıp yine yirmi sekiz elli civarından red yedim ve e, düşen trendten bir onay hareketi de oldu bakın. Çünkü yirmi yedi onlara falan geldik ama oradan bir tepki aldık. Şu araya sıkıştık. Mutlak bir şekilde yirmi sekiz ellinin geçilmesi lazım. Bu iki oldu. ikidir sert red diyoruz çünkü. ikidir toparlanamıyoruz. Ee, yirmi sekiz elli geçildiği zaman ki bu bir anda sert bir mumla da geçilebilir. Çünkü bayağı yıprattık burayı. Ee, yönümüzün iyice tamamen yukarı döneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Birleşim özelinde yakın takibe devam ediyorum. Mia Teknoloji'de durumları biliyorsunuz. Düşenden red diyoruz, kutudan alım buluyoruz. Düşenden red diyoruz, kutudan alım buluyoruz. Bugün düşenden red yeme günüydü. Düşenden red yedik. Yarın kutudan alım bulabilecek miyiz bakalım. elli dokuz doksan beş dip desteğimiz. Kırılım ise arkadaşlar altmış iki doksan. Müthiş bir grafik gerçekten. Her gün yani film izler gibi Miatek izliyoruz. Ee, nasıl şuraya bu kadar iyi sıkışabilir? Ee, ilmek ilmek dokuyorlar. Bakalım kırılım sonrası da hangi yöne kırılırsa o yöne doğru bir patlama, bir boşalma görebilecek miyiz?
Devam edelim. Forte yine benim çok beklentili olduğum şirketlerden birisi Forte. Dibe çok yakın seyrettiğini düşünüyorum. Yani dibi altmış altı T L gibi gözüküyor. Ee, ki burada altmış yedi seksenler de çok kuvvetli destek. Ee, şu an zaten yetmiş T L fiyatında. Ee, Forte'nin de zamanının az kaldığını ben düşünüyorum şahsen arkadaşlar. Ee, şöyle zaten şöyle bir hani sıkışması da var. İyi bir sıkışması da var Forte'nin. Onun kendi hatanı yapmasını bekliyoruz. Yani Hatsan, Tarkim, Paseu, Forte çok geride kaldı demiştik. Paseu zaten koptu gitti. Hatsan bugün hatanı yaptı. Tarkim bugün kısmen hatanı yaptı. Geride Forte kaldı yani. Bu mahşerin dört atlısını öne sürmüştüm. Geride bir tek Forte kaldı. Şu an üçü de çok güzel hareketler yaptı gördüğünüz gibi. Pegasus'tan son zamanlarda bahsetmiştik. O çok güzel hareket yaptı. Bankalardan bahsetmiştik. O çok güzel hareket yaptı. Egean'dan bahsetmiştik. Bence Egeen de çok güzel hareket yaptı. Yani on dört bin beş yüzlerde bahsetmiştik. on yedi binlere kadar gördük. Ee, gitmeyenler de yok mu? Var. Her dediğimiz gitti mi? Tabii ki gitmedi. Mümkün mü böyle bir şey? Değil. E, zaten söylediklerimizden gitmesini de bekliyoruz. Marshall mesela geride, onun hareket yapmasını bekliyoruz. Tarkim'in daha yolun çok başında olduğunu düşünüyoruz. Ne bileyim, onun dışında P L turu var. E, Flap gibi bela var başımızda. Eksun çok gerilerde kaldı. E, var da var. Yeotk var. Astor var. Yani var yani her taraftan var. Sabır gerekiyor, onu söylemek istiyorum yani. Devam. Europower'da kırılım seviyesini söyleyelim. Europower'da daha kırılıma var zaten. Acele etmemek lazım. E, çok yatay hareket ediyor çünkü. yüz altmış yedi buçuk üzeri kapanış lazım. Yatay devam ediyor. Ekstra bir durum yok. Smart Güneş'te kırılımı söyleyelim arkadaşlar. Aşırı sıkıştı burası da. elli yedi on üzeri kapanış lazım Smart Güneş'te de. Ee, bu çok güzel bir grafik olduğunu düşünüyorum. Kale Seramik bir sıkışma da burada var. Yine red yedik. Ee, elli dokuz seksen beş üzeri kapanışta Kale Seramik'te arkadaşlar. Bu kadar çok sıkışmanın olmasının tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Yarın da e, faiz kararı var. Patır patır yukarı kırılmalar görebileceğimizi ümit ediyorum. İnşallah aşağı kırılmazlar. Astor'un dolar bazlı grafiğini göstereyim. Mükemmel bir sıkışma da orada var. Yani yarın son gün Astor için. Yarın bir karar verecek abi. Ya da pazartesiye kalacak. Yani bir mumluk yer kaldı. Hani yarın karar vermezse pazartesi direkt karar vermesi gerekecek ama yarın o son mumda da karar mumu olarak yapabilir onu diye düşünüyorum. Yani yarın kırmızı mumda aşağı kırarız, yeşil mumda yukarı kırarız arkadaşlar. Seviye vermeye gerek yok yani, öyle diyeyim. Gövdeli bir şey lazım bize tabi. Alfas Alfas'ta da aynı şekilde bir fake kırılımımız vardı. Sağ olsun Alfas çok sever böyle şeyleri. doksan yedi üzeri kapanış lazım.
Türk Hava Yolları üç yüz onlara geldik. Çok temiz, düşüşlere çok fazla aldanmamak lazım. Silkeliyorlar demiştik. İlk hedefimiz üç yüz yirmi demiştik Türk Hava Yolları'nda. iki yüz ellilerden üç yüz onlara kadar geldik. Gayet güzel. Ee, yola devam ettiğimizi düşünüyorum. Havacılık candır arkadaşlar. Bir problem yok. İlk hedef üç yüz yirmi. Kontrolmatik. Burada da dolar bazlı bir sıkışma var. Yükselen trend var T L bazlı grafikte de. iki yüz otuz bir T L desteğimiz arkadaşlar. Yukarı yönlü bir tepki görmeye çalışıyoruz Kontrolmatik'te. Beklentimiz bu yönde. C V bugün yine ekstra satış yiyenlerden birisiydi. Yeotek'le beraber özellikle. Ee, bir nebze toparlanma bekliyorum yarın. üç yüz T L bandından buralardan, yani iki yüz doksan yedi iki yüz doksan dokuz bandından bir destek bulup şuraya gelmesini bekliyorum. Kırmızı kutu teması bekliyorum artık C V'den. Çok geç kaldı bence, yani şu üçlü mumdan bir kırmızı kutu teması çıkmalıydı. üç yüz on beşlerden saldı. Ee, biraz erken saldığını düşünüyorum. Hatsan günün şampiyonu. Nefis bir hareket. Şu F T R kutusu ne kadar güzel çalıştı yani, neler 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 verdi. Var olsun F T R, var olsun Price Action diyelim. Müthiş yani, bakın. Şuradan düşerken burayı bekliyorum dedim. Burada nasıl ekmek yedirdi bize işte. Bir tek atsam bile nelere kadir. Şimdi şu direncinin geçilmesi lazım. yetmiş bir elli. Bir çekincem şu. Bu aralar bunu hisselerde yapıyorlar. Olacağını zannetmiyorum ama e, yarın mükemmel açar. Yukarıda müthiş şuralara kadar iğne gelir. Kapanışı gelir, burada yaparsa hoş olmaz. E, yarın e, biz yetmiş bir elli üzeri e, günün en yükseğine yakın bir kapanış görürsek güzel olur. Ben öyle olacağını da zannediyorum. Umarım beklediğimiz gibi olur. İlk hedef seksen altmış burada arkadaşlar. Tarkim güzeldi bugün ama çok daha güzel olabilirdi. Bir at nalı oluştu bakın T L bazlı grafikte. Daha da güzeli dolar bazlı grafikte. Ben Tarkim'in bir tık fitilinin ateşlenmiş olabileceğini düşünüyorum. Düşen trend kırılımı bir at nalı ile gerçekleşti. Gerçekten nefis. E, ilk hedefin yirmi otuz altı olacağını düşünüyorum. Dolar bazlı yüzde onluk bir alan var önümüzde. Sonrasında yirmi iki altmış dört ve ana trend kırılımı yirmi beş dolar arkadaşlar. Hedeflerimiz bence bu dipten kalkış hareketini Tarkim yaptı gibi gözüküyor ama belli olmaz tabii ki canlarım, ciğerlerim. Sonra bozuşmayalım, kızmayın bana. Borsa bu, yarın tak diye eksi onu yer. Hiçbirimiz aa nasıl oldu diyemeyiz. Neler neler gördük çünkü siz de görüyorsunuz, ben de görüyorum işte. Ama teknik pozitif konuşuyor yani, onu söyleyebilirim. Egeen yine fazla satış yiyenlerden birisiydi. Burayı geçemiyoruz abi. Şuradaki dirence bakın yani. İnanılmaz bir direnç olarak çalışıyor burası. E, geçeceğini düşünüyorum. on altı bin hala destek. Bayağı oyaladı ama çok oyaladı yani. Burada bir on on iki gün oyaladı. Ee, geçecektir. Sabretmek lazım. Ee, Egeen özelinde bunu söyleyebilirim. Yani özellikle orta uzun vadeli arkadaşlarım bence ee, çok bir problem olduğunu düşünmüyorum ben Egeen özelinde. Ve Doğuş Çok sert düşmeye devam ediyor Doğuş. Ee, her, herhangi bir dönüş emaresi de yok yani. Mumlar gerçekten kötü. Şuradaki üç yüz üç T L destek olabilir ama iki yüz doksan beş bandına gelirse iki yüz doksan iki yüz doksan beş bandına bence ciddi bir alım fırsatı sunmuş olur arkadaşlar. Doğuş daha aşağısına, iki yüz doksan beşlerin aşağısını çok beklemiyorum. Bence fazla bile düştü yani. Tepeden düşüşü yüzde yirmi beş oldu. dört yüz altı T L üzeri kapanış gelmedi. Yukarı yine attı bakın. Likiditeyi aldı. Nasıl aşağı düştü? Kar almayı bilmek lazım her zaman diyorum. Bu her hisse için geçerli. Sevgili dostlarım, bugünlük benden bu kadar. Biraz hızlı tuttum, kısa tuttum. Dediğim gibi e, akşam grafiklere bakacağım. Bol bol bakmaya çalışacağım. Yarın da gün boyu ekran başındayım. Sizden ricam kanala abone olun. Twitter'dan takip edin. Kitleyi büyütelim. Aileyi genişletelim. Sonra yemyeşil mumlarla inşallah şöyle Mayıs'ta, Haziran'da keyifli zamanlar geçirelim. Zaten Mayıs'ta bildiğiniz gibi bir tatil var. Tatile çıkacağım. Bu da zaten bir rally habercisi. O yüzden Mayıs'tan ümitli olabilirsiniz arkadaşlar. Teknik temel bir yere kadar ama tatili varsa rally vardır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Şaka yapıyorum bu arada. Mayıs'ta rally var diye evi arabayı satıp girersiniz sonra. <laughs> E, maillerde okumayayım. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Kapatıyorum. Bay bay.